Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kiremitte tavuk sote yapacağız. Bunun için eşimle beraber hazırlayacağız bu tarifi. Size göstermek istedik. Öncelikle şöyle kiremit kaplarımız var. Bu şekilde ayarladık ve wok tavamızın altını yüksek ateşe açtık. Evet, tavuk parçalarımızı şöyle içerisine ısındıktan sonra koyuyoruz. Yüksek ısıda mühürleme işlemi yapacağız. Tavuk parçalarını ve soğanı önceden doğramanız bu şekilde hızlıca yapabilmeniz için önemli. Tavuk parçalarını içerisine koydum ve mühürleme işlemini yapıyorum. Bu şekilde hızlıca yüksek ateşte çevire çevire tavuğunuzu alt üst her tarafına ısı gelecek şekilde rengi değişinceye kadar mühürleme işlemi yapıyorsunuz. Daha sonra sulu yumuşacık bir tavuk olmuş olacak. Bu şekilde güzelce mühürleyelim. Evet, üzerine sarımsak rendeleyeceğiz. Şöyle aparatın içine kabuklu halde koyuyorum. Bu şekilde çektiğinizde içerisinden kabuğu içinde kalacak ve sarımsağın ezmesi olarak dışına çıkacaktır. Bu çok kolay bir yöntem. Size de göstermek istedik. Şöyle içerisinden kabuğunu alıyorsunuz direkt. İçerisine attığınızda güzel bir rendelenmiş sarımsak kıvamında sarımsak çıkıyor içerisinden. Bu şekilde soğanımızın üzerine hazırlıyoruz. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Şöyle tamamen sarımsakları rendelemiş kıvama getirdik. Evet, tavuklarımız kendi suyunu saldı ve kendi suyunu içerisine tamamen çekinceye kadar bu şekilde orta ateşte pişmeye bırakacağız. Güzelce su çekince diğer işlemlere geçeceğiz. Evet, şöyle kapağını açıp biraz karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekmek üzere bu şekilde pişme işlemine devam ediyor. Üzerine şimdi soğanımızı ekleyeceğim. Ve öncelikle tereyağımızı ekliyorum. Evet, tereyağımızı içerisine ekledim. Gördüğünüz gibi biraz çok az da sıvı yağ ekleyeceğim ki böyle donmasını engellemek için çok az bir miktarda bir yemek kaşığı kadar falan sıvı yağ ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. İçerisine de daha sonra tereyağım eriyince soğanımı atacağım. Evet, küçük küçük yemeklik doğranmış olan soğanı içerisine atıyorum. Daha sonra bu şekilde biraz sotelenecek soğan, tereyağı ve tavukla beraber. İçerisine sarımsağı zaten ezmiştim. Bol miktarda sarımsak koyduk. Altta malzemelerin miktarları yazıyor olacak açıklamalar kısmında, oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra kapağını kapatıp bir miktar orta ateşte böyle kavurma aşamasını geçirecek. Yarı pişmiş halde kiremitte koyacağım. İsterseniz kiremitleriniz yoksa bu şekilde tamamen pişerek de hazırlayıp yemeğe sunabilirsiniz. Karıştırıyorum biraz, daha sonra orta ateşte pişmeye bırakıyorum.
Evet, bu şekilde 5-7 dakika arası orta ateşte pişmeye bıraktım. Gördüğünüz gibi sotelendi. Şimdi kavanoz domatesinden ekleyeceğim. Evet, bu şekilde üzerine ekliyorum gördüğünüz gibi. 10-12 kaşık civarında bol domatesli olsun istiyorum. Bu şekilde ekledim. Karıştırıyorum. İçerisine iyice yediriyorum. Daha sonra içerisine biber salçası ekliyorum. Renk vermesi açısından biber salçası tadı da güzel oluyor. Bu şekilde kullanıyorum ben. İçerisine iyice eziyorum ve karıştırıyorum. Bu şekilde pişmeye şu an devam ediyor. Evet, bu şekilde kapağını kapatıp pişmeye 5 dakika daha devam edecek. Orta ateşte güzelce sotelenmiş olacak. Evet, şimdi içerisine baharatlarımı ve tuzumu ekleyeceğim. Çok az bir miktarda karabiber atıyorum. Daha sonra kimyon atıyorum içerisine ve tuzumu ekliyorum. Bu şekilde baharatımı ve tuzumu ekledikten sonra birazcık karıştıracağım. Yarı pişmiş vaziyette, pişmişe çok yakın vaziyette bu şekilde hazırlıyorum ki kiremitte fırında da pişme işlemi yapacağım. Bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra altını kapatıyorum ve kiremite servis aşamasına geçeceğim. Evet, şimdi yarı pişmiş, pişmişe çok yakın olmuş oldu ve kiremitlerin içerisine servis ediyorum. 6 tane kase kullanıyorum. Bunun için yeterli. Tamamen servis edeceğim. Daha sonra da kaşar rendesiyle fırında biraz piştikten sonra üzerine ekleyip devam edeceğim. Bu şekilde düzgünleştirdim üzerini. Şimdi fırına vereceğim. 200 derecelik fırında 10 dakika pişmesi yeterli olacak. Daha sonra kaşar rendesini koyup üzerine servis edeceğim. Gördüğünüz gibi 200 derecede 10 dakika pişti. Birazcık tavukların üzeri kızardı. Şimdi kaşar peynir rendesini üzerine ekliyorum. İsterseniz mozzarella peyniri de kullanabilirsiniz. Güzelce üstüne eriyip çok güzel bir tat almasını sağlayacağım. Bu şekilde üzerine ekliyorum ve fırında 5 dakika kızarıncaya kadar bekletiyorum. Evet, gördüğünüz gibi fırından çıktılar. Güzelce kaşar peyniri eridi ve kızardı. Çok güzel bir pişmiş kıvama geldi. Şöyle yakından içerisinde göstereyim size. Mis gibi oldu. Böyle kaynar vaziyette yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuz hoşuna gittiyse, beğendiysen lütfen beğen tuşuna basmayı unutma. Ve kanalımıza abone değilsen de abone olursan çok sevinirim. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.